Hello to everyone. YÖS sayı dizileriyle ilgili bir soruyla karşınızdayız arkadaşlar. Sene boyunca devam edecek olan YÖS online uzaktan eğitimimiz için e, kayıtlarınızı bekliyoruz. eğitim labs nokta com'dayız bu sene. Evet, sorumuza bakalım. birden beşe, beşten on dokuza, on dokuzdan altmış beşe, altmış beşten iki yüz on bire gitmiş. E, ve bize sıradakinin ne olduğunu soruyor. Burada bağıntı kurmamız lazım hepsi arasında. Mesela baktığımız zaman beş, birin üç katının iki fazlasıdır. on dokuzda beşin üç katının kaç fazlası oluyor arkadaşlar? dört fazlası. Aynı şekilde altmış beşe bakalım. on dokuzun on dokuzun üç katının yani elli yedinin sekiz fazla. Bakın şurası hep iki katına çıkıyor. iki katına çıkıyor. Dikkat. Bakın çarpı iki çarpı iki. Şuradaki üçler de sabit olarak kalıyor. Şimdi iki yüz on bire baktığımız zaman da altmış beşin üç katı yüz doksan beş. Bunun on altı fazlası değil mi arkadaşlar? Bakalım çarpı iki on altı fazlası. O zaman şu soru işareti dediğimiz sayı ne olacak? iki yüz on birin üç katının otuz iki fazlası olacak değil mi arkadaşlar? otuz iki fazlası olacak. Bu sayıda ne yapacaktır? altı yüz altmış beş yapacaktır arkadaşlar. altı yüz altmış beş yapacaktır. Cevabımız D şıkkı olacak. Evet, bu tür sorular ve daha fazlası için eğitim labs nokta com'a kayıtlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.